Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl kaliteli edit yapacağımızı, yap, yapılacağını göstereceğim. Hadi geçelim. İlk başta buradan güzel bir daha böyle video bulacağız. Ben bulup geliyorum. Buradan Tuana'nın mukbang videosunu hemen indiriyorum. Ee, bu videoyu indirdikten sonra Merve Yalçın'ın son şarkısını açacağım. Bir şarkısı daha varmış ama ben bu aşık olduğum şarkısını hemen indiriyorum. Şimdi arkadaşlar üç uygulama diyelim. Bir M Y T Müzik, bir CapCut, bir de Alight Motion, onu söylemiyorum. Şimdi hemen CapCut'a geliyoruz. Buradan yeni proje yerinden indirdiğimiz videoyu alıyorum. Buradan istediğim yere alacağım. Şimdi o soru nerede? Arkadaşlar ben orayı, orayı bulup geliyorum. Arkadaşlar iki saat sonra buldum.
Hiç aşık oldun mu lütfen doğruyu söyle. Olduysan da kime oldun lütfen cevap. Sorayım mı?
Sor dayı.
Şimdi buradan alacağımız yerleri bölüyorum.
Hiç aşık oldun mu lütfen doğru.
Arkadaşlar aşık oldum evet.
Şimdi buradan
Arkadaşlar aşık oldum evet.
şimdi buraya alıp buranın hızını şuradan ayarlıyorum normalden. Şöyle beşe alalım. Sonra ses düzeyini sıfıra indirelim çünkü buraya şarkı konulacak.
Arkadaşlar aşık oldum evet.
Şimdi buraya bindirme yerinden bir tane fotoğraf koyacağım. Şöyle cam şeyini koyalım. Şuraya kadar şey olsun. Birleştir. Şöyle olsun opaklık. Ama şuraya alsak daha iyi. Bindirmeden bir fotoğrafını, zaten üç fotoğrafı var bende. Yani siz hani bu şeyleri kullanarak tabii ki farklı, bu kafadan farklı editler de yapabilirsiniz artık. Orası size kalmış.
Arkadaşlar aşık oldum evet.
Sonra buradan ses yerine videodan sesi çıkarın. Çıkaralım şimdi. Ben ayarlayıp geliyorum. Evet, bakalım olmuş mu?
Hiç aşık oldun mu lütfen doğruyu söyle.
Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum.
Arkadaşlar aşık oldum evet.
Uçuyor kelebekler içimde, içimde çok garip bir duygu.
Şimdi bunu buradan alacağım arkadaşlar, bakalım.
Hiç aşık oldun mu lütfen doğruyu söyle.
Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum.
Bayağı bir şey oldu.
Hiç aşık oldun mu lütfen doğruyu söyle.
Kelebekler içimde çok garip bir duygu. Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum.
Arkadaşlar aşık oldum evet.
Ama bunu birazcık şöyle yapacağım.
Uçuyor kelebekler içimde çok garip bir duygu. Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum.
Arkadaşlar aşık oldum evet.
Öyle diyelim. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi burada ses düzeyini şöyle indirelim.
Hiç aşık oldun mu lütfen doğruyu söyle.
Evet arkadaşlar, burası böyle oldu. Şimdi onu dışarı aktaracağız. Sonra diğer uygulamaya geçeceğiz. Evet, bu yeri yaptık. Şimdi buraya geçiyoruz. Buradan proje oluştura tıklıyoruz. Biraz kasıyor uygulama arkadaşlar. Ben nedenini bilmiyorum. Sonra buradan medyadan yap yaptığımız son videoyu al alıyoruz. Sonra buradan bunu ekliyoruz. Yani editler genelde herkes böyle kaliteli, o nasıl yapıyorlar dediğiniz editlere bu şekilde yapıyorlar. Bence gayet basit. O bana göre yani. Senin için biraz zor olabilir. Bu nereye girdik? Karıştırma ve opaklık yerinden farka basıyoruz. Böyle az önceki dikdörtgeni de beyaz yapıyoruz. Buradan çıkarta basıyoruz. Efektlerden arka planı kopyalaya tıklıyoruz. Sonra yine efektlerden bu, bu, bu Gauss <laughs> bunun ayarı arkadaşlar iki yüz altmış beş bu şekilde ayarlıyoruz. Sonra zaten hep üçünü kullandığım için orada üçü oluyor bende. <clears throat> Yani ışıklama ve gamayı ekliyoruz. Bunu eksi altmış ikiye alıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz ayarı alın. Ben böyle tercih ediyorum. Biraz daha aydınlatalım. Çünkü burada efekt eklemiş Tuana. Ben bunu eksi eksi bir virgül on ikiye aldım. Bilmiyorum, çok kısa uygulama.
Hiç aşık oldun mu lütfen doğruyu söyle.
Şimdi şunu şöyle uzatalım. Eğer Tuana efekt eklemezse emin olun ki bu edit daha kaliteli, güzel olurdu. Siz böyle efekt <laughs> olmayan bir şey seçin. Tabii ki ben bunu YouTube'da paylaşır mıyım? Paylaşmam. Yani öylesine yaptım bu editi size göstermek için. Sadece arkadaşlar hani bunu yüklemek istemiyorsanız CapCut'tan edit yapma videosu da atarım. Şimdi
Hiç aşık oldun mu lütfen doğruyu söyle. Olduysan da
Bir duygu. Sen hayatıma renk Ben aşık oldum.
Arkadaşlar aşık oldum, evet.
Şimdi arkadaşlar. Editimizi e, şuradan ben efektlerden ışıklama gamayı bir tık daha parlaklaştıracağım. Şöyle buradan nereye gidiyoruz? Şöyle. Biz az önce bir on ikiye aldık. Biraz bulanık mı olmuş arkadaşlar?
Hiç aşık oldun mu? Lütfen doğruyu söyle.
İçimde çok garip bir duygu.
Olduysan da kime oldun? Lütfen cevap ver.
Sen hayatıma renk Ben aşık oldum.
Arkadaşlar aşık oldum, evet.
Şu, şu yazımızı kaldıramıyoruz arkadaşlar. Premium istiyor. Arkadaşlar editimiz böyle güzel oldu bence. Şimdi ben izlediğiniz için teşekkürler. Sonucu videonun sonuna zaten koyarım. Bay bay.
Hiç aşık oldun mu? Lütfen doğruyu söyle. Olduysan da kime oldun? Lütfen cevap ver demiş.
Sen hayatıma renk Ben aşık oldum.
Arkadaşlar aşık oldum, evet.